Evet, günaydın. yüzde seksen batarya doluluğuyla rejenerasyon kapalı bir halde şehirler arası yolculuk Gaziantep Adana. Bakalım ne kadar bir tüketim gerçekleşecek. Rejenerasyonu hiç kullanmayacağım. Zaten rejenerasyonu kullanmayacağım desem de frene benim her bastığımda rejenerasyon aslında bir şekilde devreye giriyor. Yani, e, aslında hiçbir zaman kapatamıyorsun bunu. Sadece senin hızını kesmiyor. E, böyle de bir durum var. Aslında çalışıyor sen istemesen de gibi gibi. E, sadece sabahtan beri şu uygulamaları gün-, yükleyemedim. Ne Fizy çalışıyor, ne YouTube müzik çalışıyor. Burada aslında YouTube müzik var ama Fizy varmış gibi görünüyor. İşte böyle sorunları artık görmezden geliyoruz. Bardağın dolu tarafına bakıyoruz. Ben en azından öyle yapıyorum. Şu bölümde problemleri görmezden geliyorum. Neyse, bizim olayımız şu an menzil.